kat daha Brawl Stars'tan 3 kat daha eğlenceli bir Supercell oyunu buldum. Yani gerçekten 3 kat daha eğlenceli. Şu an kendi karakterimi tasarlayacağım. Az önce mega iyi bir savaş döndü, oraya gittim. Evet abi, şu an böyle yapabilirim. Bu olmaz. Kendime benzeyen bir şey yapmam gerekiyor. Ten rengim böyle benim. Gözlerim kahverengi. Yüzüm böyle değil. Böyle, böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Büyük ihtimal böyle olabilir. Yani böyle, böyle, böyle. Yani böyle olsun. Bana bayağı benziyor. Evet, tamam. Sadece sarı. Yani ileri doğru. İleri doğru. Ha ben. Şu an bu benim. Hazırım. Benim. Hocam. Sigma abi. Sigma. Avcı. Sigma. Başlayacağım küçük bölgemiz var, tamam. Güçlü havai fişekler. Abi az önce öyle bir savaş döndü ki harbi mega eğlenceliydi. Aşağı doğru abi. Şu anda bayağı eğlendim. Dur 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 dur, fişek alalım. Abi oyunda en çok beğendiğim özel bir şey var. O özelliği size gösteririm. Emoji falan da var. Tamam, bu işi bana bırak abi. Hadi gidelim. Portala girelim mi? Bakın benim en sevdiğim özellikleri göstereceğim size oyunda, bakın. Aha burası. G. Bak en çok özelliğim şu fırlama özelliği, bir de şu fişek özelliği. Hoppala. Hop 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 hop. Hop. Hop hop hop. Hoppala. Hoppala. Uf. Sigma, Sigma boy. Sigma, Sigma boy. Evet abi, can yükseltiyorlar. Gerçek oyuncularla oynuyoruz bu arada şu an.
3 seviyelerle oynuyorum nedense. Ben bir seviye. Oo, hoppala kaç, hoppala can. Şu boss'u yok edelim de. Okey, hoş geldin 2 ile. Sigma avcı, evet Sigma avcı. Ben bir Sigma avcıyım. Aa dur sen gel, sen gel, sen çok kaşındın. Ben önceki turda öldürmüştü bu. Dur. Lan abi ben iki seviyelerle oynuyorum nedense, 3 seviyelerle oynuyorum şu an. Ama burada bir seviyeler var. Bu sen bir gel tamam. Tamam abi ben size hiç sataşmadan gidebilir miyim buradan? Hiç sataşmadan size. Sakince. Nasıl yani? Ha buradan gitmem gerekiyormuş. Size sataşmadan sakince gideceğim ben. Size sataşmadım bakın. Size sataşmayacağım ama ben buradan nasıl geleceğim? Abi boss'u öldüreceğim sanırım. Boss geldi, evet, istila portalı. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Öldür şu istila portalını. Aa füfer. Füre. Yani bu Türk olabilir. Ben Sigma bayağı avcıyım. Telefonu kullanıp ve görüşmek üzere. Bana ver onu. 60 canım var, yok ettim abi. Ben bunu çok sevdim. Bu iş Brawl Stars'tan daha iyi. Giriyor otomatik şoka. Demek otomatik problem. Şoklar tamam. Otomatik şok atar. Oha. Tarzımı değiştirebiliyor muyum? İçeride yok. Henüz burada kullanacak bir binek yok. Şunu alalım. Tamam abi, portal. Bu öğretici neden kız bu arada? Çok saçma. Hadi ikinci kız nasıl bir... Evet, 7 tane, ay 75 tane canavar aldım. Dur ben sadece canavar alıyorum. Tamam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoppala, gel buraya. Şu Fruiter hep yanımda ya. Sanırım botlar ya onlar.
Efe konuşma.
Botlar arkadaşlar bunlar. Dur şurada. Biraz önce basacağım. Hoppala hoppala. Şu droneları öldürelim. Oha, zor 16 seviye. Bak gel lan buraya. Bu bizden mi? Seri 35 seviye ya çüş. İki canavar almışız abi. 55'e çıktı, bu kadar hızlı nasıl? Şu Seray bayağı güçlü. Saray, bak bineği bile var ya. Otomatik şoku nerede? Ama otomatik şok atarım nerede benim? Nasıl şu şey bir şeyi bir de sersemleticiyi çok beğendim. Ama özellikle şunu abi hem 2 DP kazandırıyor ya. Şu fırlatıcı abi. Mega iyi. Hoppala. En iyi üçüncü özellik falan. En iyisi şu an fişek. İkincisi de can doldurma diyebilirim. Ya da sersemletme olabilir. İkisi bir arada. Bu kadar yeter evet. Hadi bakalım. O bayağı DP kazandık. İkinciye geçeceğiz. Adet ikinci seviyeyiz. Yeni seviye 2. Moniki mi? Bilmiyorum alacağım dedim. Tamam. Ayrıca Moko ürünleri ben de satın falan filan filan. Hayır demem mümkün değil. Siz burada videoyu okuyup videoyu durdurup buradan ne öğreniyorsunuz? Kıyafet. Şu alev güneş patlamasını alacağım ben sadece.
Bunu almak istiyorum. Lütfen, lütfen sarı şey çık. Lütfen sarı şey çık. Neden bu çıktı? Ben o sarı şey çıkana kadar devam edeceğim. Ama şimdilik bunu takayım. Çünkü iğrenç görünüyor. Hırsızlıkta bir iyileşme nasıl basacağız? İyi görünmek zorunda olmasa da. İyi görünmek sanırım zorunda. Tarz abi.
Şu sipariş geldi.
Kıyafet. Evet abi. Şu an yeni habur cuburlarımız geldi. Ona da video çekeceğim. Evet. Haber çıkıyor. Gel bakalım bey. 2 DP'yim oğlum. Kimse bana bir şey yapamaz.
Kapıyı sen açsan olur.
Tamam. Şimdi abur cuburlar gelecek. Birazdan videoyu kapatacağım. Şu maç bittiğinde geliyor zaten. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Sigma boy, Sigma boy man. Oh, abi ne oluyor, ne oluyor? Şu an çok Sigma boy şeyler yapıyorum. Dur, iki muhabbet cansızcı kuracağız. Nasıl olacak o? Muhabbet dansçısı. Nasıl kuracağız? Özellikle ısırık.
Ben eve döneceğim ya. Çünkü abi daha yani ben ne yapacağım bilmiyorum. O zaman videoyu burada kapatıyorum. Sonra şey yaparız. Sonra ben size iletirim. Bay bay. Ben eve dönüyorum.